Videoya yakalanmayan kaç tane ilginç olayı kaçırdığınızı bilmiyorsunuz. Bugün size kapalı devre televizyon ve güvenlik kameralarında kaydedilen en ilginç anları göstereceğiz. Ama önce kanala abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kamyonların da köpekler gibi davranabileceğini biliyor muydun? Bazen kamyon parkından ayrılmak istemiyorlar ve kaçıp gidiyorlar. Bu tek yumruk adam, One Punch Man'in küçük kardeşi, tek tekme adam. Bu adam başkasının arabasına atlayıp ve arabayı çalmaya çalıştı ama bugün olmaz, forklift mafyasına bulaşma dedi. O anda mahvolduğunu anladı. Kıyafetlerine, botlarına ve motosikletine ihtiyacım var. Hiç kızlar neden her zaman bu kadar geç kalıyor diye merak ettiyseniz, en yavaş yürüyen merdivende ne ters gidebilir ki? Tabii ki şimdiye kadar görülmüş en yavaş kaza. Kısaca bu G T A beş fiziği. Ve insanların makinelerin ayaklanması durumunda bir şansı bu yüzden yok. Sıkı durun. Bu adam tam anlamıyla Afrika'ya ışınlandı. İşte bu yüzden hiçbir zaman el frenini çekmeyi unutmamalısınız. Araba artık onun arabası. Kadınlar genellikle küçük ceplere sahip olduklarından şikayetçiler. Ancak bu kız bu duruma bir çözüm bulmuş. Bu Taylandlı adam polis karakolunun bu noktaya kadar dünyanın en güvenli yeri olduğunu düşünüyordu. Neyse ki arka sokakları izlemişti ve ne yapması gerektiğini tam olarak biliyordu. Bunu hatıra olarak saklayabilir miyim? Teşekkürler. Bu Teksas köpeğinin buzu ilk görüşü ve köpek donmuş bir yüzme havuzunda yürümeye karar verdi. İyi ki sahibi yakınlarındaydı.
Bu da Matrix'ten bir hata olabilir ama bu videodaki hiçbir şey mantıklı değil. Bu köpek ısırmaz ama başka şekillerde size zarar verebilir. Bu kadın yanlış zamanda, yanlış yerde bir yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Açıkçası bu videoda gerçekten akıllı olan tek şey kedi. Sıradan bir temizlikçisinizdir ancak bir samuray olarak doğmuş olmalısınızdır. Sihirbazlar Çetesi ikideki kadının kartı korumalardan nasıl sakladığını hatırlıyor musunuz? Bu kız da aynı şeyi yapmaya çalıştı ama işler pek yolunda gitmedi. Bu adam dondurmasını açmaya çalışırken onu yere düşürdü ama beş saniye kuralının sadece kimse bakmıyorken işe yaradığı aklına gelmedi. İşte birkaç tipik süper kahraman kaskı. Bu da bir Rus dehası. Bu süper kötü adam da kaskıyla merdiven boşluğundaki ışıkları kesti. Bu da yeni bir Son Durak filminden sahnelere benziyor. Bu zombi kıyametin başlangıcı değil, sadece bir kutu bira almaya çalışan bir adam. Yürümek için o kadar çok çaba harcıyor ki artık yürümenin kıymetini bilmeye başladım. Bu arada işler arkadaşı için daha iyi gidiyor gibi görünüyor. Yani görünüyordu. Bu adam köpeğinin arkasını toplamayı unutmadı ama bir şey giymeyi unuttu. Ne olabilir? Ve bu adam garsona alışılmadık bir bahşiş vermeye karar verdi ve anında pişman oldu. Instagram için fotoğraf çekmek o zamanlar zordu gibi görünüyor.
Sadece G T A'daki helikopterlerin mi asfalta çarptıklarında pervanelerinin kaybolduğunu düşünüyorsunuz? O zaman bir de bu gerçek helikoptere bakın. Hamburger siparişinizi otuz dakika daha bekleme sebebiniz işte bu. Bu arada bu kızlar gerçekten harika görünüyor. Bu kız sonunda köpeğini yogasını bölmemesi için eğitti ama başka birini eğitmeyi unuttu. Eğer partiniz böyle değilse kesinlikle parti yapmayın. Çok ilginç anlar yaşanıyor. Bu Tom ve Jerry'den bir sahneye benziyor. Kötü köpek Jerry hapisten kaçana kadar bu polis için gayet sıradan bir gündü. Destek çağır, destek çağır. doksan dokuzuncu seviye bir hırsız birinci seviye bir kapıyı kırmaya çalışınca ortaya böyle bir şey çıkıyor. Bir müşteri geç saatte bara geldi. Bu yüzden barmen doğaçlama yapmak zorunda kaldı. Barmen nerede? Biraz önce çıktı. Bir de bana en yakın alışveriş merkezinin nerede olduğunu söyler misiniz? Bugünlük bu kadar. Ama güvenlik kameralarına yakalanan daha çok ilginç ve komik an var. Kanala abone olun, yeni videoları kaçırmayın.